Merhabalar, bugün sizlerle ciğer ve soğanla hazırladığım güzel bir tarifi paylaşmak istiyorum. dört yüz elli gram tavuk ciğeri kullandım tarifte. Tavuk ciğerini çok ince olmayacak şekilde doğrayarak tarifin yapımına başlıyorum. Tavuk ciğerini bir de böyle deneyin diyeceğim. Güzel bir lezzet oldu. Gönül rahatlığıyla pişirebilirsiniz. Bugün sizlere hem pratik, normal koyun, kuzu ciğerine göre hem de ekonomik olan tavuk ciğerinden hazırladığım lezzeti paylaşıyorum. üç yemek kaşığı unun içerisine tavuk ciğerini aldım. Üzerine bir çay kaşığı tuz ekledim. Tavuk ciğerini una iyice buluyorum. Unla beraber tavuk ciğerini iyice karıştırdım. Sonra kızgın yağ içerisine una bulamış olduğum tavuk ciğerlerini alıyorum. Kızarana kadar tava içerisinde ara ara karıştırarak pişireceğim. Tavuk ciğeri seviyorsanız bu tarifi bir defada olsun deneyin. Güzel bir lezzet beğeneceğinizi düşünüyorum. Kızaran tavuk ciğerlerini tabağa alıyorum. Tarif içerisine üç tane büyüklü küçüklü soğan kullandım. Yaklaşık dört yüz gram kullanmış olduğum soğan miktarı. Piyazlık doğradım. Ciğeri kızartmış olduğum yağda soğanları pişireceğim. Pişen soğanın içerisine bir yemek kaşığı domates ve biber salçası karışık ekledim. Pul biber, kimyon, karabiber ilave ettim baharat olarak. İstediğiniz baharatı ekleyebilirsiniz kendi damak tadınıza göre. Miktarını da yine damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz baharatın. Bir su bardağı su. Su sos kıvamına gelene kadar çektireceğim.
Tuz ekledim. Yarım çay kaşığı. Tuz miktarını kontrollü ekleyin. Sonra tavuk ciğerini üzerine bir tane limonun suyunu ilave ettim. Karıştıracağım. Yaklaşık on dakika kadar kısık ateşte pişireceğim ve ocağın altını bu aşamada kapattım. Servise aldım. Tavuk ciğerinin en güzel hallerinden birisi olan bu güzel bol soğanlı tarifi dilimin döndüğü kadar sizlerle anlatıp paylaştım. Üzerine bir parça kekik, biraz maydanoz ilave ediyorum. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Değerli görüşlerinizi videonun altına bekliyorum. Sizlerin düşünceleri benim için çok önemli. Tarifin malzemelerini açıklamaya ekleyeceğim. Detaylı tarifi açıklamadan bulabilirsiniz. Başka pratik tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize sevgiler sunuyorum.